Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şu televizyonun görüntüsü gitti. Yaklaşık bir buçuk yıl önce yaptım ama tekrar gitti. Bir bakalım nasıl bir arıza. Şöyle açalım. Ses geliyor ama arka tarafta bir şey görünmüyor.
Mina.
Doğru yastığı bulmakta zorlananlara Yataş'tan özel dolgusu ile uzun
Bakın. Şimdi reklamı da kıstım. Belki onun da bir telif durumu olabilir. Bakın altta aslında görüntü var. Oynuyor. Şöyle yapalım. Şu telefondan e, şu ışığımızı açalım aslında. Bakın şurada bir yani böyle anlayabilirsiniz. Bakın. Aslında altta görüntü oynuyor. E, bu da demek oluyor ki ses var. Aslında görüntü de var. Bunun hemen arkasında aydınlatma L E D ışığı diye bir sistem var. E, <clears throat> o bozuldu. E, bunun arkasında L E D var. E, daha önce dediğim gibi bir buçuk ay, bir buçuk yıl önce açtığımda iki tane L E D vardı. Dört oluyor, altı oluyor. Şunu göstereyim şimdi size. Şu şöyle kenara alalım. Evet, onu kenara aldık. Şimdi şu orijinali iki tane olduğu için, şimdi biri bile bozulsa, seri sistemi tamamladığı için biri bile bozulsa ee, şey yapmıyor. Ampul yanmıyor. Genelde biri bozulur. Bir tanesi bile bozulsa, yani şu ledlerden biri bile bozulsa sistem çalışmıyor. Sist, e, Vestel beş bin diye bir model bu. Bunun e, internette bulmuştum. Şöyle iki tane geldi. E, birisi çok bariz e, yani yanıktı. Onu kırdım attım o tarafını da. Bazen anlaşılmayabilir. Yani şu ledlerin hangisi yanık hangisi yanık olmadığını anlamak kolay olmayabilir. Bayağı da parlak yanıyorlar. Deneme yanılmayla da olur. Bakın bunların şu kenarında soket var. Bakın şöyle. İki tane zaten bundan. Dediğim gibi dörtlü olan takımları da var. Bu kendi ledinizin L C D televizyonunuzun televizyonu açtıralım. Kendi L C D televizyonunuzun e, dört veya iki tane ampul takımına göre satılıyor. Siz de kendinize uygun olanı alırsınız. Dediğim gibi bizimki iki taneydi. Uzatmayalım fazla. Şöyle kutuda gelmişti.
Şimdi ben bunları takacağım. E, bunu açmak e, zor değil. E, tek sıkıntısı bu tür sistemlerde şöyle plastik çerçeveler var. Yani fazla böyle hassas bunlar. Şöyle düz bir zemine yatırarak bunları açabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şu kontrol kalemi de alayım şuradan şöyle. Şu besleme kartı. Bu e, tabii ki gene orijinal ama bu televizyonunki e, çalışırken ben kontrol edeyim dedim. Çünkü elektrik gelmiyordu e, ampullere. Acaba dedim besleme kartı mı arızalı ama e, baktık ekrana görüntü geliyor alttan. Ses de var. Yani besleme kartımız sağlam. Ampul bozuk. Bak onu baştan söyleyeyim. Öyle hatalar yapmayın. Yanlışlar yapmayın. Bu e, bende otuz voltluk şey var. D C akım. E, ne derler ona? Laboratuvar tipi güç kaynağım var. Ama bu sanırım altmış voltla falan çalışıyor. Yani bunlar yüksek voltajla çalışıyor. altmış volt. otuz volt bunu yakmaya yetmiyor. Hani kalkıp da on iki volt işte bilmem kaç volt denemeyin. Çalıştıramazsınız. Şu gördüğünüz cihaz altmış volt civarı bir D C volt üretiyor sistem. Onu veriyor ledlere. Aklınızda bulunsun. Şimdi bunu sökmeyeceğiz tabii. Bu sistemde duracak. Burada kritik nokta bunu çıkartmak. Her televizyonda değişiktir. Ben şuralardan açtığımı hatırlıyorum daha önce. Bakın şunları tekrar sökelim.
Kapıları açtıktan sonra şöyle çıkıyor. Evet, bizim işimize yarayan bu. Şöyle bir kenara alayım. Hassas olan burası. Bakın çerçevesi de burada. Yani buna dikkat etmek lazım. Düz bir yere koymamız gerekiyor. Kırılırsa yani kaldırat yani şunu. Evet, birisi bozuk ama hangisi bilemiyoruz tabi. Deneme yanılma yapacağız. Çare yok. Şimdi arkadaşlar şu led, L E D'e giden elektrik. Bunu şöyle gevşetelim. Şöyle çıkardık. Çünkü arkadan test ederken buraya anakarta elektrik vermiş oluruz. Şöyle benim bir laboratuvar tipi güç kaynağı, kaynağım vardı. Buna bir ufak bir deney göstereceğim.
Evet. Şöyle iki nokta yediye ayarlıyoruz. Da şöyle yaparsak görünüyor mu? Şöyle yapalım ki görünsün. Yaklaşık iki nokta yedi gibi. üçe yakın da. Evet. Böyle değdirmeyin tabi de. Şimdi arkadaşlar burada ne göstereceğim? Her bir led şöyle yanıyor. Ee, soket tarafı bu taraf kırık olduğu için bakın şöyle yanmıyor. Yanmıyor. Bakın yanıyor. Şu ikisi yanmış, bozulmuş. Şu yanıyor. Şöyle. Şu en sondaki şuradan yanması gerekiyor ama bu da bozuk sanırım, yanmıyor. Evet. Şimdi ben daha önce dediğim gibi şu buraya takılıyken şu testi yaptığımda sıkıntı oldu. Ee, anakart sanırım bozuldu. Ben bu anakartı dediğim gibi yenisini aldım ve taktım. Evet. Led de değiştirdim o şekilde. Şimdi L E D'i değiştirdim. Evet arkadaşlar. L E D'i de değişmiş olduk. Şimdi şöyle bir şey var. E, L E D buraya yapışık olduğu için sistem yani çok fena yapışıyor. E, falçatayla ya da şu sacı hafiften ısıtarak e, yavaştan kavlata kavlata çıkarabilirsiniz L E D'i arka taraftan. E, zor oluyor çıkması. Bu şekilde işlemi sonlandırıyoruz.
Evet arkadaşlar, ekrana görüntü geldi. Şu an çalışıyor. Operasyon başarılı. Yani ekrana görüntü gelmiyorsa, arkada ışık ve ses varsa e, ampul patlamış oluyor. Ses ve hiçbir şey yoksa zaten anakart, besleme kartı muhtemelen sorun olmuş oluyor. Evet. Ee, bakalım takınca ekranı e, bir de öyle test edelim. İyice montajını yapalım şimdi. Evet arkadaşlar.
Hızı buldu.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.